Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size söz verdiğim gibi para dağıtma videosunu yaptık. Gerçekten çok çok güzel video sergi çıktı. Yani evet, birkaç sorun yaşadık işte güvenliktir, zabıtadır falan, bayağı bir uğraştırdılar bizi. Ama sonra da çekimleri daha başka bir yerde devam ettirdik. En kısa zamanda çekim için belge almamız gerekiyor. Ben YouTuber'ım dedim. Hani ben normal bir televizyoncu değilim dedim. Buna rağmen belge istediler. Başvuracağız belge içinde. Ama bu demek değildir ki videolar gelmeyecek. Videolar gelecek, sadece o taraflarda gelmeyecek. Neyse, nerede kalmıştık? Çok eğleneceğimiz bir video geliyor. Buna bastıralım ki buna benzer videolar daha da iyi gelsin. Siz bana destek çıktığınız sürece ben de elimden geldiği her konuda size destek çıkacağım. Kendinize cici bakın. Arkadaş zorlu diye hoş geldin.
Birader sen çocuğu gibi yani ha, valla.
Gençler, zarflardan birini seçiyorsunuz. Sen mi oynayacaksın?
Aynen ben oynayacağım. Eğlencesine
Zarfı ben açacağım, bilgin olsun.
Tamam abi. Şimdi çıkacak. Evet. Yarışmaya Balıkesir'den katılıyorum.
<laughs> Bak kardeşim.
Bütün yarışmacılara başarılar diliyorum. Evet reis.
Şimdi ben bir harf söyleyeceğim.
Tamam.
Bu harfle olan 5 saniyem var. 5 tane şehir söyleyeceğim.
5 tane şehir.
Aynen. Çok basit bir harf. Onun için 5 tane şehir yaptık. Saniye sayacağım sana.
Tamam söyle.
Hazırsan hazırım dersin.
Hadi. Sen beni bilebilirsin.
Çok.
<laughs> Evet. 5 şehir.
5 saniye var. Bir harf söyleyeceğim. 5 tane şehir söyleyeceğim.
Tamam reis.
B harfiyle başlayan 5 şehir.
Balıkesir, Bursa.
Olacak olacak.
Hadi 3 saniye daha veriyorum.
<laughs> Balıkesir, Bursa. Bir dakika.
3 saniye daha veriyorum.
Batman.
Bartın. Bartın Bartın.
Bartın, Bitlis. Bitti bak 13 saniye ya. Yani formatı saniyeyi değiştir.
Hadi iki katına verdim babacığım. 15 TL'di. Bilseydin 15 TL ne alacaktın?
<laughs> Sıkıntı yok ya. Ben eğlencesine yapıyorum ya.
Başka yapmak isteyen var mı?
Ozi yap ya. Yap ya.
Babacığım Balıkesir'de güzel şeyler olsun diye uğraşıyoruz. Zaten en büyük amacım da öğrencilere destek vermek. Babacığım ben kaçayım.
Eyvallah reisim.
Hani öğrencilere destek verelim çünkü gerçekten hani para sorunu yaşayan insanlar var.
Aynen.
Abi para dağıtmıyorum diyorum, kimse gelmiyor. Çok çok basit sorular var.
Kanka bağıracaksın. Var mı para kazanmak isteyen? Kalabalık çarşıya çıkacaksın.
Ha işte çıkıyoruz bu sefer de kameraya göre kaçıyoruz.
Semih Uygar'ımız yok mu be?
Sanki illegal iş yapıyoruz gibi. Ya şu an bunu yaptığımızda polislerin haberi var.
Kanka değişik bak. Ha, garip hareketler yap.
Bir sürü insanların haberi var zaten.
Hani böyle dikkat çeken, hani komik gelen hareketler yap.
Şey değil, maymun kıyafeti geçiyor.
<laughs> Yap kanka vallahi bak ya.
<laughs> Vallahi babacan işte en azından dağıtalım şeyler.
Yani ben sokakta geçerken bile milletle dalga geçiyorum yani.
Yani şu an yaklaşık 300 TL var dağıtacağımız.
Makara olsun diye.
300 TL'den taş patlası 20 TL daha gibi bir şey dağıttık.
İşte kanka asıl böyle bir iki saat sonra o çarşı var ya. Çarşılarda yapsanız.
İşte aynen gideceğiz. Yok abi, gören kaç.
Kanka var. Semih Varol'u biliyorsun değil mi?
Galiba aynen.
Ha bu çarşılarda bağırıyor var mı para kazanmayı.
Ama adam çok şanslı abi. İzmir gibi bir yerde adam bir bağırıyor, millet toplanıyor.
Ya burada da yaparız tamam mı? Hani böyle birazcık şey olsun. Orada gençler bir biriktiği zaman o anda yakalarsın. Önemli olan gençlerin alnını yakalamak.
Aynen öyle. Ben müsaadenizi isteyeyim. Kendinize güzel bakın.
Eyvallah reis. Tekrardan görüşürüz.
Acep nedendir?
Havada bulut, bu ne dumandır? Mahreçten ümit, bu ne yamandır? Aho yemendir, gülü çimendir. Gelen gidiyor, acep nedendir? Burası Muş mu? Yolu yok.
Gel para kazan gel.
Ben para kazanmak isteyeyim, hadi bakalım. Al. Ne var? Seçimlerde kardeşim. Ne yapıyorsun?
Evet. Eyvallah, siz nasılsınız?
Makineye düşmüş. Bir fotoğraf çekersin şimdi.
Çek bakalım, şey ver abi. Bak, memleket yakışıklı gör.
<laughs> Gençler, bu zarflardan birini seçiyorsunuz ama açmadan bana veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Tamam.
Ben içini okuyorum. Size bir saniye var orada. Belli saniye ve belli para limiti var. Bilen kazanır.
Harbiden mi? Harbiden mi lan?
Tamam, ben bunu seçtim.
Vereceğim mi lan?
Makine var.
Ben bunu seçtim.
<laughs> Ananı
Oğlum.
Şşş, Sertan.
Ah.
Ben seçiyorum.
Seç. Açma.
Ben de çek.
Al kardeşim.
Açmadım.
Yok, açmayın.
Babama cigara açtığını söyleyeyim mi lan?
Baksam.
Bakmayın işte babacan.
Tamam, bakmıyorum o zaman.
Babacan baktığın zaman değiştirsin alırsın.
Hakkınızı helal edin bakalım.
Açtığım gibi kapattım, hiç bakmadım bile.
Tamam.
Şimdi fotoğraf çekeceğim zaten.
Bir daha bakıyorum.
Buyursunun, tamam mı? Açıyorum. Bak sana şimdi 4 saniyede, tamam mı? Bir kelime söyleyeceğim. Ondan olan meyveleri söyleyeceksin. 10 TL.
Anlamadım.
4 saniyede bir kelime söyleyecek sana meyve.
4 saniyede bir kelime söyleyeceğim. O kelimede olan meyveleri söyleyeceksin, 10 TL.
10 tane. Ha bir tane söyleyeceğim.
10 TL. 4 tane söyleyeceğim.
Dört tane söyleyeceğim meyve hakları.
4 saniyede 4 tane söyleyeceğim.
3 meyve söyleyeceğim. 4 saniyede 3 meyve söyleyeceğim.
He.
10 TL.
Tamam.
Hazır mısın?
Ya şöyle düşün.
Başlatıyorum.
Ama dört.
Ekşi.
Ekşi. Erik.
Bitti.
Bitti galiba sen de.
Ne oğlum, ekşi ne var ki?
Ama saniye iyice kısa yapmış bu, 10 saniye yapsana be birader sen.
Babacan ekşi ne var? Limon var, erik var, vişne var.
Oğlum limon diyecektim. Limon meyve mi anasını satayım?
Tamam, iptal. Hadi Mustafa'nınkini oku şimdi.
Bana bak bakayım.
Kamerada çekseniz ya.
O kamera fotoğraf, o videolar da çekiyor.
Kurban ne yapıyorsun?
Tamam, şimdi çekeceksin ama sen.
Memlekete selam söyleyin buradan.
<laughs> Tamam. <laughs> Onlar da izliyor.
YouTube açacaksınız ama.
Aynen.
İzlesinler bizi. <clears throat>
Bak. 4 saniyem var.
Hep 4 saniye arasını satayım be.
Çünkü 4 saniye
5 saniye
Oğlum abi bilemez
3 soru. 4
çekemiyorum oğlum.
ya.
saniye 3 soru babacan. Hadi 5 saniye olsun senin için.
Tamam hadi.
Hazır mısın?
Hazır mı?
Bak, asidik olan 3 şey söyleyeceksin, 4 saniyen var.
Az dedi ki ne oluyor lan oluyor?
<laughs>
İptal iptal, tamam.
Azıcık ne oluyor oğlum?
Asidik 3 tane meyve değil.
Ben bunu alıyorum, Sertan alsın bunu ben.
Hadi 10 saniyen var. Oğlum 10 saniyen var.
Neymiş?
Ben bunu asitik ne oğlum?
Asidik.
Aşık ben mi?
Babacan bütün meyveler asidik zaten. 3 tane meyve, hangi meyve söyleyeceksin?
Tamam, sen benimkini söyle hadi.
Ben bilmiyorum. Bunu pes.
Senin ne misin?
Bilmiyorum ki.
Oğlum bu kadar mı la?
Bak bakalım hadi çabuk hadi.
Allah.
Hep meyveden gittim be ya sen de.
Serkan.
Tamam.
Kurban memleketi selam söyleyeyim burada.
Hazır mısın? Bak şimdi 5 tane bir harf söyleyeceğim. 5 tane şehir söyleyeceksin 15 TL.
Bir kelime çıkacak o çıkamıyor
5
Hazır mısın?
ağzımdan da bir de
tane nasıl 5 tane?
Bir harf söyleyeceğim 15 şeye ona ait olan
yumurta söyleyeyim.
İçinde geçen.
aynen. 5 şehir söyleyeceksin.
Hayır, baş harfi B mesela, B diyecek, tamam mı? B harfiyle 5 tane
Balıkesir. Tamam.
Ya da A harfi
söyleyeceksin 5 saniye içerisinde.
Ben buradan
diyeceğim. A harfiyle 5
7
memleketi selam söyleyeyim.
şehir 15 TL.
saniye yap şunu be. Kaç tane?
Ay şimdi kamerayı nasıl yapacağım ya?
5 saniye var, 5 şehir söylüyorsun 15 TL.
Tamam hadi deneyelim bakalım.
Hazır mısın?
Hazır bana.
B harfiyle başla.
Ne?
B harfiyle 5 tane şehir.
Balıkesir, Bitlis. Ban ya.
Tamam bandırma, devam et, devam et. Haydi 4 saniyen var.
Bitti tamam kardeşim, bitti.
3 tane söyle.
15 TL alacağım.
Bitlis, Balıkesir, Bandırma, Bursa.
Tamam 4 tane kurban tamam ne kazandı ver adamı şu an lirası abi.
Tamam ver 5 lira ver tamam.
10 liraya avukar alalım. Allah yürü git böyle.
5 lira verebilirim.
Ben buradan memleketi selam söyleyeyim kurban.
Adam 20 saniyede 4 tane söyledi la.
Ama sen benim kafamı çok karıştırdın bunu.
Memlekete buradan selam söyleyeyim ben.
Babacam biraz yanaştı diye 5 saniye 5 TL veriyorum.
Bu kadar da adil bir kanalız.
Evet. Bak parayı aldım.
Öyle de. Babanın üçüncü kereyi söyleyemem ben şimdi.
<laughs> Yayınlıyorum gerçekten, sorun var mı?
Yok be duman ayıp edeyim aynı mahallede duruyoruz ya.
Kanalı mı açtı ama?
Duman
Yok adam uçtu gitti ya.
Kapat şunu bakalım.
kanka.
Kapat şunu da başka bir soru.
Kanalın adı ne?
Bak şunlardan birini seçiyorsunuz, bana veriyorsunuz. İçini okuyorum. Kaç cevaplarsanız kaç TL ödüyorsa onu alıyorum.
Cevaplayamazsak
Hiçbir şey. Çünkü bu bir haktır sonuçta. Herkes nasılsa size.
Çekeyim cevap verme.
Çok basit çıktı, çok basit. Açmıyorsun alacak.
Sen çek. İlk başta o şey yapsın ben
Kanka bana da göstersene.
Maskemizi takalım da.
Olmaz ki alacak. Çünkü hak yeri. Alacak 3 saniyede. Tamam mı? Çerez var.
Bize kıyak yap. Kıyak yap.
Ama işte kıyak bir dakika sonra. Çünkü o kadar insan var. Hepsi nasıl siz eğleniyorsunuz? Bir çerez şekli söyleyeceğim, tamam mı? Çerez türü söyleyeceğim. 3 saniyede 3 tane bilmen gerekiyor.
Evet.
Çok basit. Saniyeyi başlatıyorum. Hazır mıyız? Hemen şöyle yapıyorum. 3 saniyede kırılarak yenilen çerez. Bilmiyor musun? Bilemedim amca. Bilseydi o bu 5 TL zaten. Sen fındık, fıstık, buz, muz gibi basit şeyler.
Ne yapacağım ben? Ben de çekeyim lazım. Onu seçmedim. Ha, evet. Bak söyleyeyim sana.
Tamam, onu ayıracağım. Açma bana.
Var mı para ihtiyacı?
Sana ne? Sana ne?
Şimdi bir meyve çeşidi söyleyeceğim. Tamam mı?
Efendim?
Sen 4 saniyede 3 tanesini söyleyeceksin.
4 saniyede 3 tane.
Aynen 4 saniyede 3 tane söyleyecek, 10 lira kazanacaksın.
10 lira mı? 10 lira çok para.
Aynen. Asidik olan 3 meyve başladı saniyen.
Geçen oraya gel çabuk.
Anlamadım ki dediğini.
Asidik olan 3 meyve.
Asidik ne?
Asitli olan 3 meyve türü söyleyeceksin.
Evet oradayız. Geçen girdik ya çatının oralardayız. Gel çabuk para kazan.
Bir sürü meyve var, bir sürü var.
Tamam, muz, portakal, mandalina, elma.
Bildi.
Ha?
Bildi bu hocam. <laughs> Muz değildi, portakal, elma, mandalinaydı.
Kaç var kanka?
10 TL'ydi.
Oo.
Kanka hiç gerek yok sen.
Yok hocam.
Yok.
Abi herkes nasılsa sen de öylesin.
Oğlum verme verme, biz yabancı değiliz.
Veriyorum. Hocam. Oğlum.
Bak kamera.
Yok hocam. Alın yayınlıyorum, sorun var mı?
Dur oğlum, sıkıntı yok da.
Sen paranı al geri.
Babacan öyle bir şey. Babacan bak. Siz de kazanıyorsun, ben de kazanıyorum, anladın mı?
Anlamıyor ki o ya.
Ben sana veriyorum, sen kazanıyorsun ya, ben de kazanıyorum. Sen izliyorsun ya da insanlar izliyor, ben de kazanıyorum.
Kazanıyor.
Tamam oldu.
Anladın mı? Serkan Batur. Kendinizi izlersiniz. Zaten yüzün gözükmüyor. <laughs>
Kanka görüşürüz.
Babacan 3 saniyede, tamam mı? Bir çerez türü var. Hani fındıktır gibi şeyler.
He.
Tamam mı? 3 saniyen var, 3 tane şey söyleyeceksin bana. Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Sen türeterek söylüyorsun. Fındık gibi. Anladın mı? 3 saniyede kırılarak yenilen çerez türü. Abi söylüyorum.
Badem, fındık, fıstık.
He, fındık, fıstık, buz gibi çekirdek yağdıracaktım.
Badem, fındık, fıstık diyeceğim bize.
Ben sana bir tane kopya bile verdim. Normalde vermiyoruz.
Kırılacak gibi diyorsun ama ya. Tamam işte badem, fındık, fıstık.
Abi kırılacak işte, fındık, fıstık kırılarak yiyorsun sonuçta.
Kaç para verecektin onu bilseydim?
Onu bilseydi o 5 liraymış, 15 liralık var, 10 liralık var.
Allah'ım. Diye bilemedim lan.
Abi bir sürü parayla çıktık, son 20 para kalmış, onu da dağıtıp gitmek istiyorum ben de. Babacan yayınlıyorum, sorun var mı?
Neresi?
Serkan Batur YouTube ben Ağrılıyım. YouTube Serkan Batur babacan, izlemek istersen kendini. Gençler para kazanmak ister misiniz? Abi gelin para dağıtın. Soru bileceğim, para kazanacağım. Bu kadar basit ya. Allah.
Orada şey kağıtta görevler var. O
Görevleri abi görev değil ya, soru. Hem bilgi üretiyoruz hem para dağıtıyoruz.
şey vardı, Semih Uyulgan vardı. O tarz bir şey.
Aynen öyle ama Semih Hoca gibi artı 18'e kaçmıyoruz.
Anlıyorum.
Hem öğrencilere destek.
Böyle bir şey çekebiliriz ya. Çok da önemli değil.
Gel abi.
Ben parasında da değilim yani.
Ya abi dağıtalım, ben de gideyim, işim gücüm var. Çek abi bir tane. Onu ben açacağım abi.
Çekiyorum bir tane.
Bilgin olsun.
Tamam.
Ayrıca haberiniz olsun. Şöyle. Abi 4 saniyen var. Şimdi ben bir harf söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ona ait olan 3 tane meyve çeşidi söyleyeceksin.
O harfle ilgili meyve çeşidi.
Aynen. Mesela diyeceğim mesela bazik ya da asidik ya da şeylik. Anladın mı abi? Hazır mısın?
Dinliyorum.
Saniyeyi başlatıyorum abi.
Bekliyorum.
4 saniyede bana ekşi olan 3 meyve söyler misin başladı.
Limon, erik. Başka da bir şey gelmedi aklıma.
Bitti abi. Abi bir sürü var. Limon, kiraz, erik, elma.
Hiç aklıma gelmedi.
Yani işte abi dediğim gibi böyle insanları ilgiye yönlendiriyoruz abi.
<laughs> Birden sorunca aklıma gelmedi birden.
Bir öğrencilere de yardım sağlamış oluyoruz. Hani
Yo, ben parasında da değilim, öyle video şey yapsın diye şey yap.
aynen abi. Yakında buralara köpek kulübesi yapmak için uğraşıyoruz abi işte. Hani çünkü ileriki zamanda abone büyüdükçe belediye sana karşı koyamıyor ya.
Bu
O zaman köpek şeyler kulübeleri yapıyoruz.
İnşallah projeyi gerçekleştirirsiniz.
İnşallah abi. Bugüne kadar neyi kafaya koyduysam yaptım, bunu da yapacağım abi.
İnşallah.
İnşallah. Biraz küçük olunca telif yiyoruz.
Kolay
Evet.
Sana para vermek için yapacağız.
Hı.
Hatta biz sana direkt parayı verelim çünkü telif yemeyelim. Olur mu?
Soruyu sor yine. Şey.
Soruyu yine sorayım, bilirsen her sıradan bilgi öğrenmiş olursun.
Tamam.
Bana asidik olan 3 tane meyve çeşidi söyler misin?
Asit kola.
Aynen.
Fanta.
Meyve.
Meyve.
Elma.
Portakal.
Ben sorayım. Söyleyeyim mi?
Portakal. Ben de ama.
Kavun karpuz yok ha.
Ben söyleyeyim. Söyleyeyim mi? Limon, portakal,
Elma.
bir de elma.
Kaç yazıyordu? Kaç yazıyorsa onu vereceğim.
Ben de sayayım mı?
Say.
Portakal, muz, kiraz.
Portakalımız biraz süpersin.
Ben bilmiştim.
Güzel. Abi millete zorla para veriyoruz yine almıyorlar. Abi yok mu para kazanmak isteyen?
Oğlum sokakta insan yok ama.
Yok mu? Para dağıtmaya devam. <laughs> Abi para kazanmak isteyen yok mu ya?
Lamborghini Gucci Vacation burası.
Abi şunu dağıtayım da gideyim artık, işim gücüm var ya.
Ben diyorum sana baştan beri bana da at.
Abi sen alıyorsun zaten. Şöyle şuraya çıkalım istersen arka tarafa.
Yapıyoruz ya.
Lan gelsene. Babacan bir tane zarf çekiyorsun, açmadan bana veriyorsun.
Oğlum bak ters şeyler çıkartmayın lan.
Yok yok. Bak. Bir çerez türü 3 saniyen var. 3 tane söyleyeceksin. Çerez türü, tamam mı? Ben bir şey söyleyeceğim, sen de ondan 3 tane çerez türünü söyleyeceksin. Mesela hani hatta birazcık örnek vereyim.
Tamam bir şey soracağım değil mi?
Mesela ceviz. Anladın mı? Onu türeterek gidiyorsun. 3 saniyen var, 3 tane şey söyleyeceksin. 10 TL. Kırılarak yenilen 3 tane çerez türü.
Badem. Çekirdek.
Ceviz az önce söyledim, tamam.
Çekirdek.
Ceviz.
Ceviz.
5 saniye geçti ama verelim şu para bitsin, işim gücüm var. Buyur babacan.
<laughs> Eyvallah.
Gel gel, para kazanmak isteyen gelsin işte. Abi para kazanmak isteyen gelsin.
Şu kamerayı Allah rızası için. Bak biriniz şu kamerayı tutun, ben de 3 kuruş kazanayım şurada. 5 karın tokluğuna çalıştırıyor beni burada.
Çek babacan çek. Belleş para var.
Kanka şunu alayım.
Açma bana ver.
Açmayayım ha.
Geldi mi? Bak 15 TL.
Tamam.
Tamam mı? Ben bir harf söyleyeceğim.
Hı hı.
5 saniye içinde 5 tane şehir söyleyeceksin.
Şehir.
Aynen.
Zor söyleme lan bak.
Yok yok, çok basit bir kelime, tamam mı? 5 saniyede B harfiyle başlayan 5 şehir.
Balıkesir, Bursa, Bandırma.
Evet.
Yok Bandırma olmaz. Bayburt.
Evet, devam et, devam et, daha var bir sürü zamanım var.
Bayburt. Bitlis.
Abi para verin de gideyim, işim gücüm var.
Bitlis.
Evet.
Başka var mıydı? Kaç tane var?
Tamam bitti babacan.
Kaç tane vardı oğlum?
At.
Bu kadar mı?
Bitti. Para kazanmak isteyen. Para kazanmak isteyen yok mu ya?
Kardeş.
Yokmuş.
<laughs>
Gençler para kazanmak ister misiniz? Gel gel.
Öyle deli gibi bakma için.
Merhabalar. Para kazanmak ister misiniz?
Ne gibi?
Ya şurada yazılan birkaç tane soru var. Çok basit aslında. Belli zamanlar var.
Ne?
Çok basit sorular. Hani bilgiye yönelik sorular. Çok zor da değil. Aslında çok çok basitler. Çünkü bir sürü kişi cevapladı. Cevaplayacaksanız altında yazılan limit para neyse onu alacaksınız.
Ben de anlamam yani, ne bileyim, biraz tuhaf geldi.
Sen ses tarafını ben yardımcı olacağım sana.
Vallahi saçma sapan sorular yok inşallah.
Yok. Benim de bacım var, benim de annem var. Onu ben açacağım. Yanaş istersen biraz daha.
Çekiyorsunuz bir de.
Aynen. Bak şimdi ben sana bir tane şey söyleyeceğim, harf söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
O harfle ilgili 10 saniyen var. Tamam mı? 10 saniye içinde o harfle ilgili 5 şeyi söyleyeceksin. 15 TL.
Hı.
Hazır mısın?
Tamam. Bakalım.
B harfi.
Bursa, Bilecik.
Hadi 5 saniye daha verdim.
Tamam. Bursa, Bilecik. Vallahi gelmiyor aklıma.
Azat yardım edebilirsin.
Bandırma.
Burası neresi?
Balıkesir.
4. Hadi.
Bir de Burhaniye.
Hadi 2 saniye.
Burhaniye, evet.
Tamam.
Burhaniye ilçe.
Şehir mi olur Burhaniye?
20 saniye.
Ama
Ama parayı vereyim. Gerçekten para cepte kaldı. 15 saniye yazıyordu.
Parasında değil ya, eğlence. <laughs> Güzel eğleniriz yani.
Ya eğlencesi de olsun ama bu paranın dağıtılması gerekiyor.
Niye böyle bir şey
Beyefendi.
Tamam işte.
yapıyorlar?
He? Öğrencileri destek amaçlı yapıyoruz zaten. Öğrenci ya da şeyler.
Bu video çekimi nasıl oldu peki?
Tanımaz mıyım ya müzisyen
Fotoğraf mı, video mu?
Video.
Video.
beyefendi? Geleceğim.
Ne olacak bu, paylaşılacak mı?
Aynen.
<laughs> Eyvah eyvah.
ATV'de ana haber bülteninde akşam 7'de görebilirsiniz.
<laughs>
Hayda, kanka biz rezil olduk.
Rezil ne rezilliği ya? Biraz şey olun. Hani ne alaka abi?
Ben almam. Şöyle ortaya koyayım o zaman. Tamam olsun. Tamam, çok sağ olun.
Rica ederim, kendinize güzel bakın, yayınlıyorum.
Biz eğlencesinde olduk biraz. Tamam.
Kendinize güzel bakın. Gel abi ya böyle gel.
Gel.
Dünya kadar insan izleyecek seni.
Tabii şimdi ne yapıyoruz?
Abi zarflardan birini seçiyorsun.
Tamam seçelim.
Bana veriyorsun, ben okuyup sana söylüyorum.
Seçelim.
Bak bunda 15 TL vardı.
Şöyle buyur.
<laughs> Bak torpil bile yapıyorum.
YouTuber mısın?
Aynen abi.
Hangi isim ne?
Serkan Batur.
Serkan.
Abi şimdi ben asidik olan, tamam mı?
Asit tamam.
3 saniyem var. Asidik olan şey söyleyeceğim. Sen onları söyleyeceksin. Kaç TL? 10 TL.
Tamam.
Saniye başlatıyorum. Kaç saniye var?
Baş.
3 saniye var.
3 saniye tamam.
Şöyle 4 saniyem var.
Tamam hadi 5 saniye yapalım şunu.
Tam 5 saniye.
Tamam hadi.
Asidik olan 3 meyve. Asidik 3 meyve 10 saniye veriyorum.
Hangisi? Söyleyeceğim mi?
Aynen.
Elma.
1. 5 saniye daha var.
Elma başka ne olabilir?
Hadi 5 saniye daha veriyorum.
Limon.
Evet.
Portakal.
Evet kazandın abi.
Baş. <laughs>
Abi yemin ediyorum bak inanmayacağım 20 saniye. Orada yazılan 4 saniye. Abi parayı vermek için her şeyi yapıyorum, daha ne yapayım?
Para. Alalım o TL'yi.
10 TL yazıyordu abi.
Yarısını.
Tamam. Tamam.
Şimdi yarısına kadar billah yarısını verek.
O 5 TL alalım.
Para paradır.
Sayfada paylaşın beni.
Paylaşırım, ayıp ediyorsun.
Tamam.
Sen de bekleriz aramızda. Ben tam 10 vereyim, para bir sürü para kaldı.
Tamam tamam. Tamam. Şöyle buyurun. Teşekkürler.
Görüşürüz abi.
<laughs> Sağ.
Serkan Batur kanalına bekleriz.
Tamam. Serkan Batur mu? Tamam.
Beraber. İkimiz.
Ayrı da seçebilirsiniz, beraber de seçebilirsiniz. Ben sorun yok, ben parayı dağıtırım abi.
Ne yapalım? Ayrı gir de bana. Sen gir, ben seni gireyim.
Tamam
Bak bir saattir yalvarıyorum bana sor diye sormuyor.
Çek babacan.
Şöyle.
Abi beleşe para kim dağıtıyor ya? Aa, sen açmayacaktın babacan.
Ha.
Bana verecektin.
Tamam neyse.
Tekrardan seç istersen.
Aslında kolaydı asidik olan meyveler.
Aynen. Babacan 5 saniyem var.
Evet.
5 şehir söyleyeceğim. Harfi söylüyorum.
5 saniye.
5 saniyede harf söyleyeceğim. O şeyleri söyleyeceksin. 5 saniye.
Baş harfi O harfi olan 5 tane şehir söyleyeceksin.
Tamam.
Mesela. Hazır mısın?
Z.
Harfi söyleyeceğim.
<laughs> Tamam.
B harfiyle başlayan 5 şehir.
Balıkesir, Bursa,
1, 2,
Bolu.
3. Bitti. Bak.
5 tane mi toplam?
Aynen. Çünkü şehirler çok kolay. Bir de Balıkesir ya.
Abi sen de yani.
Hani B harfini yapma sebebim şu. Kendi şehrinde yaşadığın için o şehirleri çabuk kafasında tutabiliyor insan.
Tabii.
Mesela Balıkesir, Bursa, Bolu.
Neyse.
Hatta 5 saniye dedim. 7 saniye bile geçti.
Bilecik var. Bilecik var en başı.
Buna rağmen hani es geçiyoruz. Abininki 18 saniye geçti mesela.
Var.
Elimden geldikçe yardım ediyorum zaten.
Abi daha doymadı biliyor musun? Hala parayı. <laughs>
Neydi Serkan, neydi bulamadım ben.
Serkan Batur abi.
Batur.
Elimden geldikçe öğrencilere destek sağlamaya çalışıyoruz. Amaç o zaten.
Eyvallah.
Balıkesir Merkez YouTuber ha. Tamam.
<laughs> Eyvallah. 20 bin abone vardı, o çalındı abi bu yeni hesap.
882 kişi takip ediyor mu?
Aynen galiba. Serkan Batur yazıyor abi.
Tamam yazdım.
Azat istersen şey yapayım, geleceğim yanına abi. Çek abi.
Seçeyim mi?
Aynen.
Buradan şunu alayım.
Hop çok güzel. 3 saniyen var. Bu gerçekten çok basit. 5 TL onun için.
Tamam.
3 saniyede kırılarak yenilen çerez. Çok basit.
Bir tane mi?
3 tane.
Üç tane.
Bak. 5 saniyen daha var.
Tamam.
5 saniye de ekstra da Aynen.
Başladı mı? Ha tamam. Antep fıstığı, ceviz, bir de badem.
1, 2, 3. 10 saniye geçtim, o parayı vereceğim ben sana çünkü
Eyvallah. Ben anlamadım başladım da sürenin o yüzden.
sorun yok. Şöyle 5 TL'ni veriyorum kardeşim.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Eyvallah babacan, kendinize iyi bakın.
Eyvallah. Hadi hoşça kalın.
Şöyle sordum. Abi isyan, kimse parayı almıyor. <laughs> Para para para. Napoli para para demiş, millet paradan kaçıyor. Hep bu Napoli yüzünden var ya, ah ulan.
Oğlum bugün pazar pazar yok mu?
Var mı? Fazla fazladan para dağıtacağız.
Ha, millet manavını marketini yapar ama.
<laughs>
<laughs>
Bence avluya geçen mi? Bak buradan hayır. 3, 2, 1. <laughs>
Bitiriş.
Yine babayı alacağız biz de. <laughs> Ya bunlar çocuk.
Seslen seslen.
Gençler para kazanmak ister misiniz?
Sana kaç lazım mesela?
Şey gibi. Anladım.
Para kazanmak isteyen gelsin gençler.
Tamam.
Bak kardeşim, bunu zarflardan birini seçiyorsun.
Evet.
Açmadan bana veriyorsun. Ben içinde okuyacağım, ne yazıyorsa sana söyleyeceğim. Sen ona göre tavır sergiliyorsun.
Tamam.
Hemen bakıyoruz gençler ne yazıyor. Bak. Şimdi 3 saniyen var. Bu 3 saniyede ben sana bir şey söyleyeceğim. 3 çeşidini söyleyeceksin, tamam mı? Başlatıyorum. 3 saniyede 3 tatlı çeşidi söyler misin?
Kalbura bastı ekler sütlaç.
Tamam.
Söyledi baba.
Söyledi. 5 lira yazıyordu. Kardeşim tebrik ediyorum.
Kanalınızın adı ne?
Serkan Batur. Yarın ya da yarından sonra kendini izlersin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Kazanacaksınız.
Oğlum paralar hepsi iç içe girmiş ama. Verdim gördüğün gibi. Kendine güzel bak.
Al al.
Sen abi bak, Balıkesir'de kıtlık diye bir şey yok. Kimse para kazanmaz.
Para kazanmak ister misiniz abi? Soru soruyoruz, para kazandırıyoruz.
Para kazanmak ister misiniz? Yok, çok basit. Gerçekten hiç ummadığın kadar basit.
Kaç para?
Değişiyor zarfa göre.
5 var, 10 var, 15 var.
Ya bak bir de zor sorarsın bize ondan sonra.
Zor değil abi. Kendine güvenmedikten sonra.
Bir şey kaybetmiyorsun ki be abi.
Yani.
Tamam da oraya çıkartacaksın ya bizi be.
Tam abi buraya, aynen buraya çıkmak ayıp bir şey değil ki.
YouTube'a mı çekiyorsunuz? Olsun. Ne soracaksın?
Neresi ayıp?
Ne soracaksın? Çekiyor mu?
Burada olan sorulardan soruyorum.
Çekiyorum abi.
Çekeceksin bir tane zarf bana vereceksin. Ben okuyacağım, bilirsen ben zarfı sana yönlendireceğim. Kaç tane yazıyorsa aynısını alacaksın.
Çocuklarla yapın işte.
O telif yerim abi. 18. Hani sorular kötü sorular değil ama yaş sınırı YouTube'da var.
Abi. YouTube kanalının adı ne?
Serkan Batur. Tatlı çeşidi 5 saniyede. Gidiyor abi hızlı.
Kemal.
Profiterol,
1.
Şeker.
höşmerim, kaymak.
Evet abi. 7 saniye geçti ama vereyim de bitsin gidelim.
Kaymak tatlı değil ki. Kaymak tatlı değil oğlum.
Tamam vereyim abi, vereyim gideyim, işim gücüm var.
Olmaz mı ya sen şey... Sen kaç para vereceksin?
Kaç yazıyor abi, ona bakacağız.
Hacı bak öbür zarftan birini açacağım.
5 TL. Bu 5.
5 TL için mi yaptın?
En
Şundan bir tanesini açsana.
Al birader ben sana 10 TL vereyim.
basiti bu çünkü. Abi düşünsene senin gibi yüzlerce insana sabahtan beri dağıttım.
Dur ya dur.
Mesela 15 TL de var.
Hayır oğlum dur ya.
15 TL vereceksen alayım.
Şuna ben birader para yap.
<laughs>
Al birader sana 5 TL, sen buradan al 5 TL.
Abi yok abi.
<laughs> Hayır diyor 5 TL için gözünü seveyim.
Ama abi şöyle bir şey var.
Çay söyleyeyim sana.
Eyvallah abi sağ olasın. Hem bilgi öğretiyoruz.
Kola söyleyeyim.
Sen nerede paylaşacaksın bunu?
Şu şehir ismi var. YouTube Serkan Batur. Hem bilgi öğretiyoruz hem yardımda bulunuyoruz. Mesela senin için para önemsiz ama bir öğrenci için o 5 TL ya da 10 TL 15 TL önemli.
Ya öğrenci değilim ben. Öğrenciyim de açık değilse açıktan yani öyle şey değilim yok yani.
Abi işte bir tek öğrenciye de soramıyoruz.
Ben de abi.
Herkese soruyoruz. Hani Balıkesir'de güzel şeyler olsun diye uğraşıyoruz.
Ne? Tamam uğraşıyor işte.
Ha işte abi.
Balık zaten güzel birader, insanlar bozuk be ya.
<laughs> Aynen.
Sen var mı işi?
Ne yapacağız onu güzel.
Çay söyle sonra paralan ben.
Ver. Eyvallah sağ olasın.
Birader şuna çay söylesene.
Varsa abi gelecek varsa gelsin.
Tamam gel. 15 TL gel.
10 var 15 var.
Gel.
Gel abi para vereceğim ya.
Gel.
Tamam birader.
Tamam biraz oğlum bak.
Nereden çıktın sen?
Nereden çıktı anasını çıktı? Nereden çıkacak başka? Nereden çıktı diyor ya.
Bak çok basit mesela ama bu 5 TL sen onluk bir şey çek abi.
Ver. 15 çek abi. Sen çek 15 sen çek.
Dur bakalım 15'i.
Birader parayı.
15'i bulacağım ben ya.
15 buldun abi.
Tamam.
Tamam 5 de alacağım sen 20 diyor.
Abi 5 saniyen var.
20. Bir paket sigara al.
5 saniyen var.
10 saniye.
5.
10.
Ayağım arada şu 5'ini
Tam 10 olsun, siz yardım etmiyorsunuz ama yardım ettiğiniz zaman izleyiciler de şey yapıyor abi.
Tamam yardım yok.
Abi bir harf söyleyeceğim. 10 saniye içinde 5 tane o harfle ilgili şehir söyleyeceksin.
Tamam.
Çok basit. B harfiyle başlayan şehir.
Bursa, Burdur, Bilecik, 3.
Burası neresi abi?
Seni şimdi koyacağım bir tane.
Burdur, Balıkesir.
4 5 Kazandım 5.
Kaç tane istedin? Tamam.
Son 2 saniyem vardı. Şöyle abi şu 15 lirayı da vereyim.
Ver 20 lira birader.
Ben de artık
Onun
15 lira söylemiyor
rahatlayayım.
parası da benim.
ama bizi değil.
Onu ben verdim.
Verdin mi? Tamam.
Vermedi ki.
Vermedim mi?
Bana vermiyorum ya, ver.
Onu da ver.
Ha.
Para yok, başka yok mu?
Bitirdim abi. Ben artık gideyim, işim gücüm var. Sabahtan beri bitireceğiz diye bir yerimi yırttım abi. Kime söylese kaçıyor.
Seni takip de edeceğim, tamam mı?
Niye takip?
Eyvallah başım gözüm üzerine. Daha büyük şeyler de gelecek zaten yakında.
Nerede? Para çok sende herhalde.
Yavaş yavaş.
Parayı nereden buluyorsun birader?
Geliyor abi işte. <laughs>
Nereden geliyor birader?
Nereden gelip de?
Legal mi illegal mi?
YouTube'dan alıyor be ya.
Bilmiyorum. <laughs>
Oradan aldın doğru.
Yayınlıyorum abi, sorun var mı?
Yok be yani.
Kendinize iyi bakın abi. Kendinizi izlemek istiyorsan YouTube Serkan Batur. Görüşürüz abi, kendinize iyi bakın.
Abi kendine iyi bak.
Görüşürüz abi. Hadi bitirdik artık.
Bir daha denk gelir miyiz?
İnşallah ben sürekli buralardayım.
Biz de buralar.
Kanka sende para kalmadı, ben buradayım. <laughs>
Para kazanmak ister misin? Yok. Oğlum soru sorulmuyor. <laughs> Parayı da kazanmak istemiyorum. Aleykümselam. Kardeş para kazanmak istiyor musun?
Hayır.
Olur. Bak ben şimdi sana bir zarf vereceğim. Tamam mı? Abi şöyle, sen zarflardan birini seçeceksin. İçindeki cevabı doğru bilirsen cevaplar basit. Para ne kadar yazıyorsa onu alacaksın.
Ver bakalım.
Anlaştık mı? Bir tane seç ama açma. Onu ben açacağım şimdi.
Geçsin mi?
Bak şimdi sana bir harf söyleyeceğim. O harfle ilgili 5 tane şehir söyleyeceksin. 15 TL.
Ha.
Tamam, 5 saniye içinde ama. Kabul mü? Bekle hocam, saniye başlatacağım hemen. Hemen hemen hemen. Saniye saniye saat. Ay mesajlarınız batsın. Evet, seçtiğiniz harf buydu.
Hı.
Şimdi dediğim gibi tekrardan söylüyorum. 5 saniye içinde 5 tane söylediğim harfle ilgili şehir söyleyeceğim. Ve paranı alacaksın, tamam mı? Saniyeyi başlatıyorum. Hazır mısın?
Söyle oğlum.
<laughs> Oğlum saate gireceğiz, dur.
Pazardan Oğlum pazardan geliyorum zaten. Nefes nefese kaldım.
Ya senin... Hocam bir dakika bir durdurma şansın var mı? Bu bizden beklesin.
Oğlum bari torpil yap. Hadi söyle. <laughs> O kadar şey.
Heh, hazır mısın şimdi?
Ha söyle.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Heh. B harfiyle 5 tane şehir söyle.
Bursa, Bartın, Başakşehir.
Ve bitti.
Bilemedim. Tamam o şehir yeter ya.
Hatta sana 6 saniye bile verdik.
Tamam olsun.
Bilseydi 15 TL alacaktın babacan.
Olsun ya. Canın sağ olsun.
Sağlık olsun. Kendine iyi bak.
Hadi bay bakalım.
Eyvallah, sağ olasın.